Herkese merhaba. yediden sekize yaz kampında biz bugün fiilimsi konusunu işleyeceğiz sizinle birlikte. yedinci sınıfı bitirip sekizinci sınıfa geçen siz öğrencilerimiz için çok güzel bir hazırlık süreci bekliyor bizi. O yüzden bu süreci çok iyi değerlendirmek lazım. Biz bu yayınımızı K R Akademi'nin katkılarıyla hazırlıyoruz. Fiilimsi konumuzu da bir sonraki konumuzu da K R Akademi'nin poster notlarından ve yediden sekize yaz kampı kitabından oluşturduk. Bunların üzerinden gideceğiz. Şimdi hemen konularımıza başlayabiliriz. Evet, dedik ki konumuz fiilimsi. Peki fiilimsi ne demek? Hani böyle klişe bir cümle var, onu da duyacaksınız siz zaten. Mavimsi, yeşilimsi, sarımsı deriz bazı renkler için. Hani mavi değil ama maviye yakın. Fiilimsi de aynen bu şekilde olacak. Fiil değil ama fiile yakın. Şöyle olacak. Bir fiilimiz olacak bizim. Fiil kök ya da gövdesinden türeyen de başka bir sözcük olacak. Bu sözcük öyle bir sözcük olacak ki herhangi bir türemiş sözcüğe benzemeyecek. Herhangi bir varlığın ismine benzemeyecek. Ama fiilin hareket anlamını devam ettirecek. Aynı zamanda da aldığı eklerle birlikte artık fiil olmayacak. Peki ne olacak? İşte bu fiil kök ya da gövdelerinden türeyerek isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcükler bizim için ne olacakmış? Fiilimsi. Fiilimsinin bir diğer ismi eylemsi olacak. Şimdi bir sözcüğün fiilimsi olabilmesi için sadece fiilden türemesi yeterli değil. O sözcüğün fiilimsi eklerini de almış olması gerekir. Ne dedik biz? Fiilimsiler fiilin hareket anlamını devam ettiren ama aynı zamanda da hala fiil olamayan sözcüklerdi. Yani şöyle diyebiliriz. Mesela dondurmak sözcüğünü hemen ben şuraya balonların üstüne yazayım. Sonuna da bir ek getireyim. Hep birlikte bunun ne olduğunu bulmaya çalışalım. Donduruyor sözcüğüne bakalım. Şimdi donmak fiil zaten, dondurmak da bizim fiilimizin gövdesi. Hangi eki almış arkadaşım bu? Yor ekini almış. Şimdi sen hatırlıyorsun birkaç ay öncesinden. Yor eki neydi? Şimdiki zaman ekiydi. Peki o zaman bu sözcük ne bizim için? Çekimli bir fiil değil mi? Kişisi var, şahsı var. E, D ile de çekimlenmiş. Şimdiki zamanla da çekimlenmiş. O zaman diyorum ki bu çekimli bir fiil. İşte gördüğünüz gibi fiil kök ya da gövdelerinden türemiş olmaları sadece yeterli değil. Sonrasında hangi eklerin geldiği de önemli. Burada donmak fiiline dır eki gelmiş. Sonra da yor çekim eki gelmiş. Fiilimsi olabilmiş mi? Olamamış. Başka bir örnek verelim hemen. Mesela diyelim ki Dondurucu. Dondurucu nedir? İşte içine ailelerimizin böyle yazın, kış için biriktirdikleri bazı şeyleri koydukları bir alet olabilir. Ya da soğukların ismini söyleyebiliriz dondurucu diye. Bak bu da dondurmak fiil gövdesine ıcı eki gelerek yapılmış bir sözcük. Peki fiilimsi mi? Hayır, dondurma eyleminin anlamı hala devam etmiyor ki. Ne oldu? Bu artık sadece türemiş bir sözcük oldu. Çünkü fiilin hareket anlamı devam etmiyor. Peki fiilimsi nasıl olacak? Bak şimdi fiilimsi şöyle olacak. Dondurunca diye bir sözcük yazdım şimdi buraya. Dondurmak fiil gövdesine ınca ekini getirdik. Ne oldu? Bu fiil kök ya da gövdesine bir ek geldi. Fiil mi şimdi? Hayır. Çünkü çekim eki yok. Hangi çekim ekleri yok? Zaman çekim eklerinden herhangi bir tanesi yok. Şahıs var mı? Şahıs da yok. O zaman bu çekimli eylem olabilir mi? Olabilemedi. Peki ınca ekini geli geldi ama dondurma eyleminin anlamı hala devam ediyor. Fiilin anlamını ben takip edebiliyorum. O zaman işte ben bu tarz sözcüklere ne diyormuşum? Fiilimsi. Fiilimsileri de anlamak için zaten öğrenebilmek için fiilimsi eklerini akılda tutmak gerekiyor. Ama yine de cümlenin içinde isim, sıfat, zarf görevinde olduğunu da bilmek, akılda tutmak bizim için önemli. Fiilimsiler kendi içinde üç grupta inceleniyor. Cümle içinde de isim, sıfat ve zarf görevinde demiştik ya. E haliyle cümle içinde de ne olacaklar? Görevleri bakımından isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak üç grupta incelenecekler. İsim fiilin diğer ismi ad eylemdir. Bazı kaynaklarda mastar olarak da görebilirsiniz. Bir fiile iş, me, mek eklerinden bir tanesinin gelmesiyle yapılır. Burada hangi örneği vermiş? Bak, bakışların beni benden aldı demiş. Turuncuyla verdiği ek bizim için isim fiil eki. Bakmak fiil köküne ış eki gelmiş. Bakışların olmuş. Buradaki bakışlarındaki bu sözcükteki bakmak eyleminin hareket anlamı devam ederken bu ekle birlikte artık cümle içinde isim görevinde olmuş. Gitmeye ne zaman karar verdin? Bak burada M M A eki var. Gitmek fiiline gelmiş. Gitmek artık fiil anlamını devam ettiriyor ama tam olarak çekimli bir eylem değil. Çünkü M ekinden sonra bak ne gelmiş burada? Hal eki de gelmiş. Demek ki fiilimsiler isimlerin alabildikleri ekleri de alabiliyorlar diyoruz. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Buraya da mek, mak eki gelmiş. Bunu zaten biliyorsun yedinci sınıftan. Mastar halini ortaya çıkarmak için kullandığımız eklerden bir tanesi. Ama sözcüğün kendisinde yazıyorsa orada muhtemelen isim fiil vardır diyoruz. Bir uyarı tabii ki. Nasıl bir uyarı yapıyoruz? M M A olumsuzluk ekini fiilimsi ekiyle karıştırmamak lazım. Çünkü M M A olumsuzluk eki adı da üzerinde olumsuzluk yapıyor. Ama M isim fiil eki olumsuzluk yapmıyor.
Fiilden isim türetiyor diyebiliriz ama fiilimsi olabilmesi için hep tekrar edeceğiz. Fiilin hareket anlamının devam etmesi lazım. Burada örneğimiz neymiş? Yar gidiyor musun? Gitme. İçimde bir korku var dizelerini vermiş bize. Buradaki M M A isim fiil eki mi? Hayır. Buradaki M M A olumsuzluk eki. Eylemin yapılmaması anlamını kattığı için bu bir isim fiil olamaz. Unutmayacağımız bir şey daha var. Ben hiç unutmadım bölümünde. İsim fiil eki almış bazı sözcükler cümlede niteleme sıfatı görevinde kullanılabilir. Nasıl olacak? Şöyle olacak. Bak şimdi. Yapma çiçek, dönme dolap, kesme şeker örneklerini vermiş. Buradaki M ve M A ekleri isim fiil ekleri tabii ki. Çünkü dönme dolap dediğimizde e, dolabın dönme eylemi hareket anlamının devam ettiğini anlıyoruz zaten. Ama dönme dolap birlikte olarak kullandığımızda nasıl dolap, dönme dolap diye söylediğimiz için başa geldiğinde, ismin önüne geldiğinde bazen, her zaman değil, bunlar istisna tabii ki, ne olabiliyor? Niteleme sıfatı olabiliyor. Bir tane daha unutmamamız gereken bir şey var ki o da ne? Kalıcı isim dediğimiz bir durum var. Bu ne demek? Bazı sözcükler isim fiil eklerini alırlar. Bu eklerle birlikte fiilimsiye benzerler ama zaman içinde kalıplaşarak artık bir sözcüğün, bir varlığın adı oldukları için kalıcı isim olurlar. Hemen size bu yaz aylarında en çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesini yazıyorum. Dondurma. Dondurma dediğimiz şey de e, bugün işte üç top dondurma yedim diye söylüyoruz. Tabii ki bunu cümle içinde göreceksiniz. Ben sadece şu an sözcüğü yazıyorum buraya. Dondurma, dondurularak yapılan bir şey evet, ama artık bir yiyeceğin ismi olduğu için ne oldu? Bizim için kalıcı isim oldu. Bir tane daha günlük hayatta her sabah, her akşam gördüğünüz bir şey. Ekmek. Buradaki tohum ekmek anlamında değil. Buradaki ekmek işte yarım ekmek döner yedim mesela, oradaki ekmek. O ne olmuş artık kalıplaşmış mekmak mastar ekini aldığı halde kalıcı ismi olmuş diyoruz. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. İkinci türümüz sıfat fiil. Sıfat fiiller ne olacaklar? Tabii ki cümlede sıfat görevinde olacaklar. Bunun diğer ismi ön ad eylem, diğer ismi ortaç. Ortaçı çok sık göreceksiniz. O yüzden bunu özellikle vurguluyoruz. Bir fiile eklenen an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş ekleriyle yapılır. Gördüğün gibi aslında söylerken de böyle bir cümleymiş gibi söyledim bunu. Yine bir fiil kök ya da gövdesine gelmek zorunda. Cümle içinde sıfat durumunda olacaklar. Bak şimdi zaten buradan da göreceğiz. Gülen ayvam, ağlayan narımsın. An ekini getirmiş. Fiil kök ya da gövdelerine. Arkalarından da bir isim gelmiş. Nasıl ayva? Gülen. Nasıl nar? Ağlayan. Ağlamak fiildi, gülmek fiildi. Bunlara gelen an, en eki ne yaptı?
Sözcüğümüzü fiilimsi yaptı, görevini de sıfat yaptı. Dedem öpülesi elleriyle bana bin lira verdi. Çok iyi, bin lira iyi para. Bak şimdi burada hangisi var? Ası esi öpülmek eylemine gelmiş. Hemen arkasından da bir esim var. Nasıl eller? Öpülesi elleriyle. Dönülmez akşamın ufkundayız. Mezmaz var burada. Mezmaz aynı zamanda ne eki biliyoruz ki biz? Olumsuzluk eki. Ama burada olumsuzluk anlamı var mı? Yok. Nasıl bir anlamı var? Bir ismin önüne gelerek onun sıfatı durumunda, e, burada bir fiil anlamı da yok. Nasıl olacak? Dönülmez. Hani böyle olumsuzluk olsaydı çekimli bir eylem olacaktı. Tek başına orada bir cumhuriyet kuracaktı. Sen bu sözcüğün sonuna, dönülmez sözcüğünün sonuna noktayı koy bakalım. Fiille karıştırmamak için söylüyorum bunu. Olursa çekimli bir eylem olur ama olmazsa sıfat fiil olacak mezeki ile birlikte. Dönülmez nokta, akşamın ufkundayız. Oldu mu? Olmadı. Cümle böyle bir tuhaf oldu. O zaman diyebilirsin ki eğer fiilimsiyi tam olarak anlayamazsan nokta işlevi görüyorsa eğer, noktayı koyduğunda eğer ki mantıklı oluyorsa o çekimli bir eylemdir ama olmuyorsa arkasındaki sözcükle birlikte bir takım oluşturması gerekiyorsa o zaman çekimli eylem değil sıfat fiil ya da isim fiil de olabilir tabii ki. Burada mezekini aldığı için sıfat fiil diyoruz. Koşar adımlarla çıktı. Ar ekini almış. Nasıl adımlar? Koşar adımlar. Yine sıfat fiil ekini almış ve sıfat fiil olmuş. Bildik bir söz bekledim. Bilmek fiiline dık eki gelmiş. Sözü etkilediği için, bir sözü etkilediği için yine sıfat fiil olmuş. Akacak kan damarda durmaz. Acak acı ecek ekini almış. Kan sözcüğünü etkilemiş. Ölmüş koyun kurttan korkmaz. Mış ekini almış, koyunu etkilemiş. Ölmek eylemine gelen mış eki onu sıfat fiil yapmış. Şimdi burada bazı ekleri görüyorsunuz. R eki var. Ecek, acak, mış eki. Bunları diyorsunuz ki biz fiilin zamanlarından da hatırlıyoruz. Evet, bunlar aynı zamanda zaman ekleri. Ama bakacaksın zaman anlamı katmış mı? Yani bir çekimli eylem yapmış mı? Yanına bir şahıs almış mı? Yoksa bir ismi etkileyerek fiilimsi mi olmuş? Aradaki farkı görebilirsin ve ayırt edebilirsin. Gayet basit. Aklında tutman gereken bir şey var. Sıfat fiiller adlaşmış sıfat fiil de olabilirler cümlenin içinde. Bu nasıl olacak biliyor musun? Şimdi adlaşmış sıfatı hatırla, daha eski bilgilerinden nasıl yapıyorduk biz? Niteleme sıfatının düşmesi ve sıfatın yalnız kalmasıydı. Adlaşmış sıfat. İşte burada da mesela güleni bir yana ağlayanı bahtiyar cümlesinde ne olmuş? Şimdi gülen insandır aslında bu. Burada gizli bir insan var. An ekini almış gördüğün gibi. Bu da an ekini almış. Gülen insanı bir yana, ağlayan insanı bahtiyar demek yerine işte buralardaki insan sözcükleri, insan sözcükleri düşmüş. Düşüncede ne olmuş? Sıfat fiilimiz bizim adlaşmış. Bunun ismini de biz adlaşmış sıfat fiil diyoruz.
Yani esasen bilmemiz gereken ne? Tamlamadaki ismin de anlamını kendi üzerinde taşıdığı için burada hala fiilimsi anlam özelliğini de devam ettiriyor. Sadece yanında bir ismi yok. O yüzden adlaşmış sıfat fiil unutma. Küçük bir not. Şimdi biz bu isim fiil ekleriyle sıfat fiil eklerini kodlayabiliyoruz. İsim fiil ekleri neydi? Ma, ış, maktı. Sıfat fiil ekleri de zaten söyledik az önce. Maışmak'ı biz mayışmak olarak kodlayabiliriz. Sıfat fiil eklerini de an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş diye arka arkaya sıraladığımızda anası mezar dikecekmiş cümlesi ortaya çıkıyor. O yüzden de bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Daha önce de söylemiştik, sıfat fiiller daima ne olacak cümle içinde niteleme sıfatı olacaklar. Adlaşmış sıfat fiil değilse eğer. Tabii ki bunun da az önce isim fiilde söylediğimiz gibi kalıcı isim olanları var. Nasıl? Mesela döner sözcüğü. Nasıl oluyordu kalıcı isim? Fiilimsi ekini aldığı halde artık kullanılıştan dolayı kalıplaşarak bir varlığa da ad olarak ne oluyorlardı? Kalıcı isim. İsim fiil eklerini alarak bunları görmüştük. Şimdi de sıfat fiil ekini alanlardan örnek verelim. Mesela yarım ekmek döner demiştik ya. İşte buradaki döner bir yiyeceğin ismi olmuş. Haliyle de buradaki er eki dönmek fiilinin hareket anlamını devam ettirmiyor. Artık bir varlığın, bir yiyeceğin ismi olduğu için kalıcı isim. Yine ne diyebiliriz? Dolmuş diyebiliriz. Mesela bu da bir kalıcı isimmiş. Sıfat fiil ekini almış ama fiilimsi olma özelliği yok. Artık bir varlığın ismi. Bunlar bizim için önemli unsurlar. Geldik zarf fiile. Zarf fiilde fiilimsinin poster notlarda ikinci kısmında yer alıyor. Biz aynı videonun içerisine aldık bunu. Zarf fiillerde fiil kök ya da gövdelerine asıya, ken, meden, maksızın, alı, ip, ince, arak, dıkça, casına, dığında, a, a, r, mes ekleri getirilerek yapılır. Zarf fiiller bağ fiil ya da ulaç olarak da bilinirler. Şimdi biz bu eklerin çoğunluğuna örnek vermeye çalıştık burada. Poster notlarda verilen örneklerden gidelim. Vatanın öylesiye bağlanmıştı onlar. Ölesiye, asıya, esiye gelmiş. Ölmek fiil köküne ne yapmış? Cümlenin içinde zarf fiil olarak görev almış. Nasıl bağlanmıştı? Fiile soruyoruz. Ölesiye diye de cevap alıyoruz. Gördüğün gibi cümle içinde de ne görevinde zarf fiiller? Zarf görevinde. Dönerken de giderken de veda etmeyi unutmadım. Dönmek fiiline ken eki gelmiş. Cümle içinde zarf görevinde olduğu için, ken eki de zarf fiil eki olduğu için bu da zarf fiil. Dinlenmeden çalışıyorsun, bu kadar yorma kendini. Madan meden eki dinlenmek eylemine gelmiş. Cümlede zarf fiil olmuş. Ardına bakmaksızın koşuyordu. Maksızın meksizin eki bak fiiline gelmiş. Cümlenin içinde zarf görevinde nasıl koşuyordu? Ardına bakmaksızın koşuyordu derken de yine zarf görevinde olduğunu biliyoruz ve fiilimsi.
Okumayı bırakalı kendimi kötü hissediyorum. Alı eli eki bırakmak eylemine gelmiş. Cümle içinde de zarf görevinde. Fiilin hareket anlamı devam ediyor. Fiilimsi. Pilim bitip çalışmaya ara verince annem bana çay getirdi. Genelde de öyle olur zaten. Bitip ve ınca ekleri fiillere gelmiş. Cümle içinde de zarf görevinde olduğu için zarf fiil olmuşlar. Güllerin içinden koşarak gel bana gel. Arak erek eki koşmak fiiline gelip onu zarf fiil yapmış. Konuyu tekrar ettikçe daha iyi anlayacaksın. Dıkça dıkça ekini görüyoruz burada. Yana yana buraları dolaşıyorum. A, A. İşte zarf fiildeki bu ek aslında ikileme yapmaya yaradı gördüğünüz gibi. Birlikte aldık yani bu ikisini yana yana A, A. Beni görür görmez tanıdı. R, mez eki de işte bu şekilde karşımıza çıkacak. Görür görmez tanıdı ne anlamı kattı? Zaman anlamı kattı. Birlikte kullanılan ekler bunlar. Şimdi burada sıfat fiil ekleriyle karıştırabileceğimiz ekler var. R, mez var mesela burada. Karıştırmayacaksın çünkü sıfat fiil ekleri ne yapıyordu? Sözcüğe gelerek onu sıfat yapıyorlardı. Zarf fiil ekleri de bu sözcüklere gelerek onları cümle içinde zarf görevinde ele alıyorlar. Evet, son iki örnekte gördüğümüz gibi A, A ve R, mez ekleri ikileme yapıyor. Zarf fiil eklerinden bazıları zaman, bazıları da durum zarfları üretirler. Bunlardan bulabildiklerimizi alttaki boşluğa zaman veya durum şeklinde yazalım demiş etkinlikte. Şimdi asıya eki var. Buradaki ek sözcüğe getirelim bakalım, durum mu üretecek yoksa zaman mı üretecek? Ne diyebiliriz? Doyasıya yedim. Nasıl yedim? Doyasıya. Öyleyse bu ne türetti? Durum. Ken ekini getirelim. Alırken, giderken ne anlamı oluyor? Sen giderken ben de arkandan baktığım zaman anlamı kattı. Öyleyse buraya Z diyelim. Durup dinlenmeden çalışıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Dinlenmeden. Ne anlamı kattı? Durum. Hiç durmaksızın konuşuyorum benim gibi şu anda. Nasıl konuşuyorum? Durmaksızın. Bu da durum. Dışarı çıkalı üç saat oldu. Ne oldu burada da? Zaman. Ben bir şeye bakıp çıkacağım diyoruz mağazalara girerken. Nasıl çıkacağım? Bakıp çıkacağım hemen. Bu da durum anlamı kattı. Sen gülünce güller açar gül pembe diyelim. Ne zaman? Sen gülünce zaman anlamı kattı. Kardeşim ağlayarak dışarı çıktı. Nasıl ağlayarak? Burada durum anlamı kattı. Düşündükçe sana hak verdim. Nasıl hak verdim? Düşündükçe durum anlamı kattı. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. Nasıl? Boşanırcasına. Bu da durum anlamı kattı.
Eve vardığında beni hemen ara. Ne zaman eve vardığında zaman anlamı kattı. Koşa koşa geldim. Nasıl geldim? Koşa koşa durum anlamı kattı. Seni görür görmez tanıdım. Ne zaman tanıdım? Görür görmez tanıdım. Zaman anlamı kattı. Bir tane de örnek yapalım buradan. Bu dizelerde geçen fiilimsini bulup onların türlerini aşağıya yazınız diyor. Tek tek anlayarak hatalarımı sevmeye çalışıyorum yalnızlığımı. Fiilimsiyi nasıl buluyoruz? Fiil kök ya da gövdesinden türeyen sözcüklere bakalım. Anlayarak anlamak fiil, sevmeye fiil. Daha doğrusu köklerinden bahsediyorum. Çalışıyorum da fiil var. Hemen bakalım. Anlayarak anlamak fiil kökü. Sonra hangi ek gelmiş? Arak eki gelmiş. Peki bu sözcük herhangi bir varlığın adı mı? Değil. Sonuna nokta koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Bir zaman eki almış mı? Almamış. Arak, erek eki ne ekiydi? Zarf fiil eki. Öyleyse bu sözcük anlayarak sözcüğü bizim için ne? Zarf fiil. Peki sevmeye, sevmek burada fiil. M M A ekini almış. Olumsuzluk mu? Hayır. Hemen arkasından bak yönelme hal ekini almış. Demiştik ki biz olumsuzluk eki değilse M M A ve sözcüğe geldiyse, e arkasından da hal eki aldıysa cümlede artık fiil isim durumunda olmuş. Yani isim fiil olmuş. Çalışıyorum. Bakalım şimdi çalışmak fiiline hangi ek gelmiş? Yor eki gelmiş. Yor ne ekiydi? Zaman ekiydi. Peki kim çalışıyor? Ben çalışıyorum. E o zaman bu fiilimsi olabilir mi? Hayır. Bu tam bir fiil. Yani bu bir çekimli fiil. Hemen şöyle karalıyoruz karalıyoruz. Bu bir fiilimsi olamaz. Çok önemli bir şairin dizeleri var burada şimdi. Bu dizelerdeki fiili, fiilimsilerin altını çizelim demiş. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bak şimdi kim? Sevilmiş olan insan. Kim? Seven, mış ekini almış, an en ekini almış. Bunlar neydi? Sıfat fiildi. Bilinmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Şimdi bakalım. Burada mezmaz eki var ama bu bir fiilimsi mi? Değil. Çünkü ne? Bu bilinmez. Ne burada? Olumsuzluk anlamı var ve herhangi bir ismi etkilememiş. O yüzden fiil çekimli bir eylem. Giden sevgililer, bak burada an eki var, aynı zamanda da sevgiliyi etkilemiş. Bu da bir sıfat fiil. Dönmeyecekler, onlar dönmeyecekler. Bu zaten bir çekimli eylem, bu da bir fiilimsi değil. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, gitmek eylemine an eki gelmiş. Hemen arkasındaki giden insan sözcüğü, insan sözcüğü orada düşmüş, adlaşmış sıfat fiil olmuş. Yani bu da bir fiilimsi. Her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden demiş. Dönmek eylemine an en sıfat fiil eki gelmiş. Bu da bir fiilimsi. Evet, poster notlardaki örnekleri çözdük. Şimdi de yediden sekize yaz kampı kitabından bazı sorularımız var. Onları da birlikte yapalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili ek diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır diye soruyor. Altı çizili olanlara bakacağız. Hep mış eki var gördüğünüz gibi. Demek ki ne olabilir?
Bazılarında çekimli eylem olarak kullanılmıştır, zaman eki olarak kullanılmıştır. Bazılarında da fiilimsi eki olarak kullanılıp fiilimsi yapmaya yaramıştır diyebiliriz. A seçeneğine bakalım. Toplantıda onu bir tek Ali görmüş ama o da emin olamamış. Görmüş. Bak burada mış eki herhangi bir ismi etkilememiş. Fiile gelmiş, fiilin hareket anlamı devam ediyor. Zaten bu fiil tam manasıyla bir çekimli eylem olmuş. O yüzden A'da çekimli fiil diyoruz. Çünkü şahsı da var. Gören kim? O diyebiliriz. Önce bir ayağını dışarı çıkarmış, sonra cesaret edip yürümüş. Mış eki gelmiş buraya. Arkasında bir isim var mı? Yok. Yani bir ismi etkilememiş. Adlaşmış sıfat fiil olabilir mi? Olamaz. Çünkü mış sıfat fiil yapmaya yarayan bir ek sıfat fiil olabilmesi için de zaten fiilimsi olması lazım. Ama çıkarmış sözcüğü fiilimsi mi? Değil. Çıkaran kim? O. Buradaki mış eki zaman eki kattığı için bu da bir çekimli eylem diyorum. Çok yorulmuş bir sporcuya su vermek üzere yerinden kalkmış. Şimdi çok yorulmuş, nokta koyayım. Bir sporcuya su vermek üzere, üzere yerinden kalkmış. Anlam biraz bozuluyor. Yamuk yumuk bir anlam oluyor burada. Ama çok yorulmuş bir sporcu. Sporcunun özelliği midir yorulmuş olması? Evet. O yüzden buradaki mış eki sıfat fiil ekidir. Sözcüğü de haliyle sıfat fiil yapmıştır. O da beni tanımış ve güler bir yüzle benimle konuşmuştu. Buradaki mış eki sözcüğü ne yapmış? Fiil yapmış. Çekimli fiil yapmış. Çünkü bu bir zaman eki. Şahsı da var. Kim? O. Karıştırmamak için bu yöntemle gidebiliriz. Bir tane daha sorumuz var. Bu cümledeki fiilimsilerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Görülesi yerler bulmak ümidiyle yola çıktık ama hiçbir şey bulamadan geri döndük. Şimdi bakalım fiile benzeyen neler var? Görülesi. Görülmek fiiline ası, esi gelmiş. Fiilin hareket anlamı devam ediyor. Aynı zamanda da cümle içinde ne görevinde? Sıfat görevinde. O yüzden bu bir sıfat fiil. Bulmak, mak, mek ekine ne demiştik zaten? Sözcükte yazıyorsa yüksek ihtimal isim fiildir bu. Eğer ki kalıcı bir ad değilse, ki burada kalıcı bir ad değil, bulmak eylemine mek, mak eki gelerek isim fiil yapmış cümle içinde fiilimsi görevinde. Bakalım başka var mı? Bulamadan. Bulmak fiiline madan meden eki gelmiş. Daha doğrusu bulabilmek, orada bir a var gördüğümüz gibi. Cümle içinde zarf görevinde madan meden ekini almış. Bu yüzden de buna diyoruz ki bu bir zarf fiil. Bu yüzden bizim cevabımız sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil olan B seçeneği olacak. Evet, son sorumuz diyor ki aşağıdakilerin hangisinde bu kuralı örnekleyen bir kullanım yoktur? Kuralımız neymiş ona bakıyoruz. İsim fiil eklerinden olan ma ile kurulan bazı fiilimsiler zaman içerisinde kalıplaşarak yemek adı olan çeşitli kalıcı isimler oluşturmuştur. Az önce anlattık zaten. Hemen bakalım. Annemin eskiden kahvaltı sofralarına koyduğu kavurmayı unutamıyorum. Bak şimdi kavurmak sözcüğüne mema eki gelmiş. Mema isim fiil ekiydi ama buradaki kavurma artık bir yiyeceğin ismi olmuş. O yüzden kalıcı bir isim.
B seçeneği sarmasının tadına bakmamı istedi ama çok tok olduğumu söyleyerek reddettim. Şimdi bak burada ne var? Sarmasının M M A ekini almış sarmak eylemi ama buradaki sarma ne? Artık bir yiyecek. Hani bildiğimiz yaprak sarması anlamında kalıplaşarak kalıcı isim olmuş. Domatesleri ezmeye başladık. Salça yapma sürecinin ilk adımı budur. Şimdi burada da ezmeye sözcüğünü vermiş. Ezmek eylemine M M A ekini getirmiş ama bu e, yaptığımız ezme çok güzel olduğu gibi bir anlamı yok bunun. Hala ezmek sözcüğünün hareket anlamı devam ediyor. O yüzden bu bir isim fiil, yani kalıcı ad değil. Akşam akşam kızartma yiyince hem teyzemin hem de dayımın tansiyonu çıktı. Şimdi burada ne var? Kızartma. Kızartmak fiiline M M A eki gelmiş. İsim fiil de yapabilir, kalıcı isim de yapabilirdi. Ama burada fiilin hareket anlamı devam etmiyor. Artık önümüzdeki yiyeceğin ismi olduğu için bu da bir kalıcı ad. Yani bizim cevabımız C seçeneği olacak. yediden sekize yaz kampı kitabından da örneklerimizi de çözdük. Poster notlarımızdan da sizlere konuyu anlatmaya çalıştık. K R Akademi'ye bize katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.